Hepinize selamun aleyküm dostlar. Yeni videoya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün kuşların son durumuna bakacağız. Güzel havadislerimiz var. İnşallah keyifli bir e, video olacak. Şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. E, gürültülü anlarda videoyu durdurabilirim. Videoyu durdurduğum zaman kesintili olacaktır. O yüzden e, baştan söyleyeyim dedim. Öncelikle en aşağıdan tepeli takımımızdan başladık. Arkadaşlar bunlar kurlaşıyorlar, ediyorlar. Dişi yuvada yatıyor, ediyor. Ama henüz bir yumurta yok. Beli de kırmadı. Ee, anlamadım gitti arkadaşlar. Bakalım. Ama inşallah yumurtlayacaklar. Gayet iyi anlaşıyorlar. Heyecanlı da bir çift. Bakalım neler olacak, göreceğiz. Bunlar da fazla beklemeyeceğim. Hemen üst tarafa geçeceğim arkadaşlar. Sarı yüzüm ve tarçın dişim buradalar. Sarı yüzü şöyle göstereyim. Hatta dişisini de çıkarıp gösterelim. Şöyle dişimiz de gayet kızıştı, görüyorsunuz. Kapkahverengi oldu burnu. Erkeğimiz de burada. Ve arkadaşlar bilmiyorum son videoda yumurtlamışlar mıydı? Şöyle göstereyim. Sarı yüz ve tarçının altı tane yumurtası var. İnşallah dolu dolu yumurtalar hepsi çıkar büyür bakalım. Evet, tarçınla sarı yüzle de durum böyle arkadaşlar. Hemen bir üst tarafa geçiyorum. Burada yeni bir takım yaptık kendimize. Kırmızı göz kremini erkeğimiz vardı burada. Ee, kırmızı göz olması nedeniyle çok nadir bir erkektir. Bu sarı yüz dişimizde salmada eş olmuşlar. Saldım. Erkeğimizin daha yaşı çok küçük, dört aylık. Ya var ya yok. Ama gayet güzel kurlaşıyor, anlaşıyorlar. Şu an akşam olduğu için biraz sakinler. Bunun nedeni de arkadaşlar yani saat altıya yaklaştı, artık uyku moduna geçti hayvanlar. Biz de bu saate kadar işte alt temizliği yaptık. E, yemlikleri değiştirdik, temizledik komple. Sulu, e, suluklarımızı tazeledik. Probiyotikli sularımızı verdik. Mama verdik. E, mamayı bitirdiler. İçine multivitamindir, şeydir, bir sürü takviyelerini de katarak mamalarımızı da verdik. Uzun zamandır video gelmediği için e, son durumlar baya değişti arkadaşlar. O yüzden bakalım beğenecek misiniz kuşların son durumunu? Bunlar da güzel eş olacaklar. Zaten gayet güzel kurlaşıyorlar falan filan. Yuvaya da girip çıkıyorlar. Bakalım. Hemen yan tarafa geçiyorum. Arkadaşlar burada renkli jumbo erkeğimiz var. Yanında albino D F dişimiz var.
Arkadaşlar bu erkeğimizin dişisi strese girdi. Strese girdiği için tüylerini falan yoldu. Yumurtlamıştı. Yumurtalar da boş geldi. Ben de o yüzden ayırdım. Dinlenmeye çektim. Erkeğe de bu dişiyi vurdum. Daha yeni yeni anlaşmaya çalışıyorlar. İnşallah eş olurlar. Olmazlarsa da yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Hemen yan tarafa geçelim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İkisi de yuvada olduğu için kuşlarımızın yuvadan bir çıkartalım. Hamsi kanat dişimiz de e, parçalı jumbo erkeğimiz. Bunlar da yumurtladılar. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. beş tane kendi yumurtaları var. iki tane de e, boş yumurtalar var. Bu erkeğin yumurtaları var. Bu erkekle dişisinin yumurtaları var. Gayet güzel. Bunlar da anlaşıyorlar İnşallah. Zaten bir beş güne falan yavruları da çıkacak. Bir beş günleri var. beş gün sonra bakalım inşallah yavrular gelecek bunlardan da. Hemen alt tarafa geçiyorum. Kremin erkeğimizi görüyorsunuz. Göremiyorsunuz. Bir sağa bir sola atlayıp duruyor. Hemen şöyle hemen şöyle yuvalığı bir açalım. Kremino dişimiz gayet kızıştı. Kapkahverengi burun burnunda. Şöyle dört tane yumurta var. Üçü dolu. Biri de yeni. O da dolacaktır inşallah. Hemen bakın zaten görüyorsunuz. Hemen yuvaya geri atlıyor. Daha yumurtalar gelir inşallah. Erkeğimizi de şöyle bir gösterelim. Gayet yakışıklı, güzel bir takım arkadaşlar. Kreminolar hoşuma gidiyorlar bakalım. Altta bizim emektarlar var. Şöyle e, biraz tüyde erkeğimiz. Tipi biraz kaydı. Mama takviyesidir, ekstra şeydir falan veriyoruz. Ek gıdadır falan filan veriyoruz bir şeyler. Mamayı da yarı yarıya yemişler bunlar da. Tabii en güzel sürprizler yine e, bu takımımızda. Şöyle hemen e, bir saniye çıkarayım. Sonra da videoya devam edelim. Bu dişimiz güzel bir dişi arkadaşlar. Yani eş seçmiyor. Erkeğimiz de eş seçmiyor. Bunlardan memnunum. Güzel bir takım. Ufak bir takım olsa da güzel çek bir takım yani. Hemen şöyle yavrularını gösterelim. Görüyorsunuz bunu da yeni besliyorlarmış. Keşke çıkarmasaydık. İki tane daha dolu yumurtaları var. İnşallah onlar da çıkacak yakında. İlk yavruları arkadaşlar çıktı. Çıktığı gün öldürdü dişimiz. Stres yaptı. Bu da işte e, ilk defa başıma geliyor bu dişi kuşta. Bakalım daha inşallah tekrarlamaz. Hemen yerine koyalım fazla bekletmeden. Bunlarda da durumlar böyle arkadaşlar. Şöyle çekelim. Zaten yuvaya kaçtılar direkt.
Bir diğer renkli erkeğimiz İngiliz, bu da görüyorsunuz. Güzel bir erkek. Ee, bunun da dişisi mor parçalıydı, bizim yeşil parçalının yavrusu. Bu da arkadaşlar dört tane yumurtladı. Aslında altı tane yumurtladı. İlk iki yumurtasını kırdı hanımefendi. Neden yaptı bilmiyoruz. Ama daha yumurtlamaya devam edecek. Çünkü annesi de gayet iyi bir kuştu. Yumurtlamaya yönünden falan filan. Ee, o yüzden yumurtlamaya da devam edecek. İnşallah bunlardan da güzel yavrular gelecek. Çok ümitliyim bu takımdan da. Çünkü dişimizin geni soyula sağlam. Erkeğimiz de güzel baskın bir erkek. Eşleşmeyen bir erkek. İnşallah güzel bir takım yapacağız buradan da. Hemen salmaya geçelim. Salmada zaten fazla bir kuşumuz yok. Bir İskender var bizim. Şöyle göstereyim İskender'i. İskender arkadaşlar ele alışık e, eğitildiği için sonradan yabanileşse dahi kuşların arasında yani eşe gelmiyor arkadaşlar. Dişiye kur yapmaya korkuyor falan. O yüzden bunu e, buraya salmaya aldım. Biraz daha kızışsın etsin. Aslında burnu da lacivert falan ama yani bilmiyorum. Bu dişimizi de şöyle göstereyim. Tüyleri falan görüyorsunuz. Komple yoldu alt tüylerini. Kıçında da yumurta var aslında. Ama ben yine de buraya saldım. Çünkü e, daha fazla stres yapmasını istemiyorum. Yumurtladığı yumurtaları da kırmaya başladı zaten. O yüzden e, salmada güzel mamasını vereceğiz. Bakımını yapacağız bu kuşumuzun da. Vallahi yani yavrular geliyor, yumurtalar geliyor. E, güzel takımlar oluşturulmaya devam ediliyor. Şu anda beş takımımızda yumurta var, yavru var. Ee, bir takımımız yumurtlamak üzere. İki takımımızdan biri güzel anlaşıyorlar, biri yeni. Yani bakalım inşallah güzel yavrular alacağız hepsinden. Bu sezonda yaptığımız emeğe değecek. Çünkü yani şu mamayı iki güne bir yapıyorum. İçinde sekiz on çeşit bitkidir, yumurtasıdır, multivitamindir, şeydir, bir şeyler var yani. Ee, sularına iki güne bir, üç güne bir probiyotik katıyorum yine aynı şekilde. Yemlikler zaten düzenli temizleniyor. Yani bak yarım saat olmadı temizleyeli, hemen götürmüşler, kirletmişler. O yüzden uğraşıyoruz. İnşallah uğraştığımızın karşılığını da alacağız arkadaşlar. Şöyle son kez İskender'i bir gösterelim. Sonra da kapatalım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın, sıhhatle kalın.